Herkese merhaba arkadaşlar. Birazcık sessiz olalım çünkü ablamın makyaj malzemelerini kullanıyorum. Onlarla video çekiyorum. Biraz önce güneş kremini sürdüm de arkadaşlar şey olmamış. Video olmamış. O yüzden silmek zorunda kaldım. Neyse o zaman başlıyoruz. Ablam kendine yeni makyaj bazı almıştı. Ama açmış mı? Açmamış. Açmadığı için süremiyorum. Çünkü eğer ben açarsam çok kızıyor diyor. TikTok'ta kullanacaktım ben onu yapıyor. O yüzden onu kullanmıyorum. İlk önce fondötenimle başlayayım. Ablam yapıyor. Arkadaşlar şimdi fondöten olarak Beauty'nin Beauty'nin şeyini kullanacağım. Aman, üstüme geldi. Üstüme geldi. Çıkmıyor bunlar yalnız. <gasps> Annem çok kızacak. Ve üstüm mavi. Sıçtım ben. Sıçtım ben. Allah belamı verdi benim. Üstümü değiştireceğim. Anneme söyledim, dedi ki yapacak hiçbir şey yok. Ya bu benim en sevdiğim croplarımdan biriydi ya. En rahat ettiğim crop bu ya. Of. Çok kötü oldu. Dalga geçtiğin şey insanın başına gelirmiş. O yüzden artık süngere fondöten koyacağım. Fondöteni bitirmiş. Aman ablam geldi. İnşallah atadır. Ablam geldiyse. Ee, makyajı başlamadan bitirmek zorunda kalacağım. Ataymış. Tamam. Fondöten yeter bence. Üstüme üzülüyorum. Devam ediyoruz. Üstüme çok üzülüyorum. Allah belamı verdi. Dalga geçme, gülme komşuna gelir başına. Tam olarak o durumdayım şu an. Bunu kullanacağım. Flormar'ın kapatıcısını. Bana çok açık geliyor ama.
Ya şu makyaj, sen makyaj pamuklarımı
Ha.
Devam ediyoruz. Ablam, ay annem makyaj pamuğu istemeye geldi. De bir şey olmaz. Başladık bismillah.
Bu yakmaz.
Ata bacağını kanatmış. Batikon sürecekmiş. Çok beyaz olacağım. Çok beyaz olacağım. Her yerime <laughs> sürdüm. Çünkü sonra çok beyaz oluyorum.
Gel kolunu. Gel. Mikrobunu alsın. Yere düşmüşsün. Ata bunun bütün ayağına yapıyorlar zaten.
Ata ağlıyor.
Tam ayağına
Ağlıyor. Neyse. Biz videomuza odaklanalım. Ben böyle dağıtmıyorum. Böyle dağıtıyorum.
şey, yolun izi var mı? Korktun mu?
Böyle daha iyi.
Kolay tutsan daha çok acıtır.
Çok beyaz oldum. Ten rengimle alakam bile kalmadı. Şimdi bakın. Burayı da yapayım. Var mı? Yok. Alakam bile yok şu an. Ten rengimle. Ama videodan sonra belki silerim. Bilmiyorum.
O pisliği almazsa şey olmayacak sonra.
Neyse. Devam <laughs> ediyoruz. Yüzüm çok kötü oldu. Da ne yapalım? Videonun kurallarına göre oynuyoruz. Şimdi ne süreceğim? Allık süreceğim. Allık, krem allık. İki tane. Bir krem blush kırk beş numara, bir krem blush kırk bir numara süreceğim. Allık fırçasını alıyorum ve başlıyorum. Arkadaşlar ben bunu bronzer olarak kullanıyorum bu arada. Açıl bakayım. Açıl bakayım. Açıldı. Öbürünü de açalım. Ablam caddeye gitti. O yüzden geç geliyor. Hello, hello güzel yazıyor kırk bir numarada. If it makes you feel beautiful.
Kulaklığına bağla.
Neyse. İngilizcem yok.
Kulaklığına
Sıkı dur yeter. El alem bizden ne beter. Yine de kesme umut. Daha yeni başlıyor bu aşkın duruşması. Bu gidişle biraz zor tanışılması. Yine de kesme umut. Çok güzel oldu.
Aşkım başa alsana.
Çok güzel oldu. Pembeyi de uygulayalım. Şu yukarı kısmına pembe uygulayacağım gözüme doğru. Alt kısmı bronzer olarak.
Peki yanlardaki kan? Kaldı yanlar. Eti kol. Kolundaki pamuk. O da
Devam, devam, devam. Pembeyi sürüyorum. Burnuma da şunu süreceğim bir dakika. Siz kapanın. Nerede o? Burnuma bunu süreceğim. Bunu ben almıştım, kırılmıştı. Buna konabilirim. Buna konabilirim yani.
Çikolataları bitmiş mi?
Ama bilmiyorum.
Ya ben
Oha, bunun rengi ne kadar güzel. Ben deneyemeden kırıldı. Benimki. O yüzden. Tamam, bu benim oluyor artık. Ablam giderken buna konuyoruz. Okey ama anlamaz. Çok güzel bir fırça. Neyse, şimdi ne sürelim? Gözü en son yapacağım. Göz makyajımıza geçelim. Sanırım aydınlatıcı en son sürülüyor. Öyle biliyorum ama neyse. Devam edelim. Bu şey dudak maskesi. Ama çok kötü kokuyor. Bunu kullanmayacağım. Ne kullanacağım gözüme onu yapacağım. Göz makyajımıza geçiyoruz çünkü. Tamam. Bu ne? Bunun rengini sevmedim. Tintler. Bu tint süreceğim. Bu arada arkadaşlar çok şey oldum. Çok pembe turuncu oldum. Biraz silmem lazım.
Biraz böyle yapalım, biraz şöyle yapalım, biraz böyle, biraz şöyle. Güzeldi ya. Allah Allah. Bunu da deneyelim. Bunu da süreceğiz. Bu arada niye burada kahverengi gözüktü anlamadım burada. Gayet pembe. Şöyle yapıyorum. Normalde kendiminkiyle yapıyorum ama bir şey olmaz. Şimdi bunu da yapabilirim. Çok farklı oldu. İkisi birden sürdüm. Şu an. Çok güzel oldu. Kamerada çok kötü gözüküyor. Renk şoku. Neyse. Üstüne de şunu süreceğim. Bu gloss da çok güzel diye. Ablamın tüm glossları temiz. Benimkinin hepsi de bir kere. Hepsi. Göz makyajımıza geçiyoruz. Far kullanmıyorum. Kullanmayacağım da. Rimel süreceğim. O kadar.
Dövüş bana değil mi ya?
Çok güzel oldu. Bakın bu halı rengini şöyle ama kokusu yok diye. Süngerle dağıtacağım. Yar bana bakmasa da, yar benim olmasa da, heyecanlıyım. İnsanı canmasa da. Tüm makyajımı mahvettim şu an. Elime rimel gelmişti. O oraya geldi. Çok kötü oldu. Neyse. Düzeldi.
Başka ne sürüyoruz? Bence okey. Makyajım böyle oldu. Öncesi sonrası yapın. Bir de şunu süreceğim. Fondötenim bile benim değildi. Neyse arkadaşlar, şimdi bu makyajla bahçeye çıkacağım. İnşallah ablam beni görmez. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bu tişörtün lekesi için ne olur beğeni atın ya. Lütfen. Lütfen yazın, bundan bulmam lazım. Neyse, bay bay.